Arkadaşlar herkese hayırlı pazarlar. Şimdi özellikle son bir aydaki bu sert dolar ve gram altındaki düşüş, tabii çok fazla tepeden maliyetlenen dostlarımız var. Ve hani şu anda ne yapacaklarını bilmiyorlar, süreci bilmiyorlar. Bir daha tekrar oraya gider mi gitmez mi? Bu arada çok büyük bir bilgi kirliliği, işte gene öyle olacak, kopacak, edecek derken insanlar çok büyük zararlar ettiler. Şimdi özellikle dolar TL, altın ve gram altının önümüzdeki 2-3 aylık bir hareket sürecine bakacağız. Ve neler olabilir konuşacağız. Özellikle gram altıncılar arkadaşlar çok iyi dinlesinler. Çünkü onunla ilgili daha farklı bir şeyler söyleyeceğiz, anlatacağız. Ondan önce videolara çok güzel yorumlar geliyor. Çok yeni kardeşlerimiz katıldı. Çok bilgili dostlarımız var. Çok güzel yorumlar geliyor. Biliyorsunuz yorumlarda beğendiğimiz yorumlu arkadaşlarımızla kendi sitemizde canlı yayınlara konuk edeceğim. Sohbet edeceğiz. O yüzden yorumlarda lütfen stratejilerinizi, fikirlerinizi, işte altın, dolar, teknik, temel, beklenti olarak çok güzel yazılar var. Dediğim gibi bunları hepsini not alıyorum. Yakında irtibata geçeceğim ve canlı yayında sohbet edeceğiz. Kendi kanalımızdan ailemizle. Ailemiz demişken hafta sonu biliyorsunuz bir canlı yayın açtım. Çok yakın arkadaşım, hayattaki en sevdiğim iki adamdan bir tanesi. Annesi Covid'den dolayı hastanede hala da mücadeleye devam ediyor. Bu arada Covid demişken de arkadaşlar hakikaten doktorlarımıza, sağlık çalışanlarına, hemşirelerimize, hasta bakıcılarımıza, hastanede çalışan temizlikçi kardeşlerimize hepsinden binlerce kere Allah razı olsun. Çok büyük bir savaş var şu anda. Hiçbirimiz farkında değiliz. Başına gelen anlıyor. Hastaneler ağzına kadar dolu arkadaşlar. Ağzına kadar. Lütfen mümkün olduğunca dikkat edelim. Lütfen mümkün olduğunca dışarı çıkmamaya çalışalım, korunmaya çalışalım ve doktorlarımıza, hakikaten sağlık çalışanlarımıza, o sektöre komple unuttuğum kim varsa Allah herkesten bin kere razı olsun. Çok büyük iş yapıyorlar. Çok güzel yorumlar vardı, dualar vardı annemize, Tansel annemize. Allah hepinizden razı olsun. Ben kardeşimin yanında olmak için oraya gittim. Ona bir enerji vermek için, bir destek olmak için. Tabii orada o gün işte mangal, işte oturduk, bir şeyler içiyoruz. Biz de dedik ki hani bunu ailemizle paylaşalım, sizlerle. Çünkü biz sizlerle iyi günümüzü de kötü günümüzü de paylaşmaya çalışıyoruz. Veya siz zarar ettiğiniz zaman o akşam canlı yayın açıp insanların moralini düzeltmeye çalışıyoruz. Biz çünkü burada bir aileyiz. Tabii işte mesela çok güzel yorumlar var, çok değişik yorumlar var. Şöyle yorumlar var arkadaşlar. İşte alkol, niye alkol gösteriyorsunuz? Alkol. İnsanlar alkole takmışlar kafayı.
Bizim milletimiz nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bir adam vardır. 5 vakit namaz kılar. Camiye gider, görürsün, vay dersin, adama bak dersin. Adam evde gelir içkisini içer. Gider sağa solu dolandırır. Haram yer ama görünüşte çok iyi adamdır. İşte bizim gibi adamlar vardır, işte içki saklamaz içkiyi. Şimdi mesela bizde şey vardır. Mesela fotoğraf çektirir insanlar, tamam mı? Böyle sosyal medyada veya ya da hemen mesela rakı bardakları aşağı indirilir masanın altına. O zaman onu indiriyorsan işte onu içmeyeceksin. Veya içiyorsan da saklamayacaksın. Yani biz ne yazık ki toplum olarak öyle bir yetiştirilmişiz ki iyi insan olmayı bilmiyoruz. İyi insan olmak demek içki içmemek demek değil. İyi insan olmak demek camiye 5 vakit namaz kılmaya gitmek demek değil. Şu şekilcilikten artık bırakın. Şekilciliği bırakın. İyi insan olun. Hangi dinden, hangi dilden ateist de olabilirsin. Allah'a inanmayabilirsin. Olabilir abi. Say. Ama iyi insansan problem yok. Herkes istediğini düşünmekte, istediğini yaşamakta arkadaşlar özgürdür. Yeter ki siz iyi insan olun. İyi insan olun. Hak yemeyin. Fark etmeden insanların hakkını yemeyin. Kötülük yapmayın. Hangi dine inanırsan inan. Yani ben Allah'a şükür Allah'ıma inanan bir insanım. Ha, çok dini vecibelerini yerine getirebilen bir insan değilim. Keşke getirebilsem. Getiren insanlara da gıptayla ve mutlulukla bakıyorum. Ama ben hiç kimseyi dışlamıyorum. Yani işte bu adam dinci bağnaz, bu adam içiyor, bu adam öyle. Ben şuna bakıyorum. Bir adamın kalbi nasıl? İyi bir insan mı? Dava bu arkadaşlar. Tüm dua eden insanlara da hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İnşallah bunu da atlatacağız. Şimdi bu 5 dakikalık bölümü sardıran sardırmıştır. Şimdi konumuza gelelim. Dolar ve altın tepeden alan insanlar var ve çok ciddi bir satış geldi. Şimdi Türkiye'de bazı şeyler değişti arkadaşlar. Ekonomi kurmaylarının değişmesiyle beraber Cumhurbaşkanı da biraz gerçekleri daha iyi görünce bir anda bir revizyon yaptı. Revizyonu yapınca yurt dışı yatırımcı, kaçıp giden yatırımcı Türkiye'ye tekrar gelmeye başladı. Çünkü özellikle Türkiye borsası çok aşırı satılmıştı. Ve yabancı tekrardan doları bozup borsaya gelmeye başladı. Ve özellikle o sattığı bankacılık hisselerine. Şimdi birkaç reform konuşuluyor farkındaysanız şimdi siyasette. Eğer bu adımlarda atılmaya devam ederse dolar TL 8.60 tepesini bir miktar görmez arkadaşlar. Yatay bir banda girer. Tepkiler yapar ama bir daha o tepeye gitmez. Ama tabii gene yanlış adımlar atılırsa veya işte dünyada bir kriz çıkarsa kolay kolay 8.60'lara ben arkadaşlar uzun bir süre gelmeyebiliriz. Buna hazırlıklı olun. Bakın bir şeyi ne olduğunu anlayıp ona hazırlıklı olursanız sıkıntı olmaz. Mesela zamanında ben dostlarıma çok iyi bilirler. 5.15'lere dolar TL geldiği zaman şu lafı söyledim. Herkesin morali çok bozuk. Dedim ki arkadaşlar ekranı kapatın. Kapat. Bakma. Beni de izleme. Bu manyağı da izleme. Yani hani ama işte Burak kafamı kar. İzleme. Kapat ekranı. Çünkü bazen bütün o hareket anlarını kaçırırsınız ve olan olur. Olan olduktan sonra da yapmanız gereken tek şey arkadaşlar arkanıza yaslanıp sadece beklemek. Şu anda da onu yapacaksınız. Yani yukarı doğru hareketlerde işte satıp alttan alabiliyor o beceriye sahip arkadaşlarımız varsa yapabilir ama şu anda o dönem biraz geçti. Özellikle ama gram altıncıları bekleyen bir sıkıntı var. O da şu. Ons altın çok önemli bir destek seviyesinden devamlı dönüyor 1850'den. Ons altın 1850 doları kırmadığı sürece bir sıkıntı yok. Ama orası kırılırsa arkadaşlar oradaki bir momentuma bir bakmak lazım. Orada satışlar çok sertleşebilir. Şimdi ne demek istediğime biraz grafik üzerinde bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın dolar TL 8.60'tan ciddi bir satış yedi ve 7.40 7.50 dedik ki buralar artık defansif alım bölgeleri. Buralardan artık tepkiler gelecektir ama bakın bunlar tepki olacaktır. Tepkiler nereye kadar gelecektir arkadaşlar? 7.98 bantlarına doğru 7.98 buralara doğru tepkiler çok normal. Buralarda ama satışla karşılaşıp tekrardan bir düzeltme. Yani büyük ihtimalle önümüzdeki 2-3 ay arkadaşlar 7.50 7.40 yukarıda da 7.98 bandı gibi bir bantta hareket edeceğiz. Bir kere buna bence hazırlıklı olun. 1, 2. Haftalıklarda baktığınız zaman zaten şu sert satıştan sonra bu enstrümanın toparlanması biraz zaman alır arkadaşlar. Ve bu süreç uzayabilir. O yüzden buna hazırlıklı olun. Tabii ki son bu gram altının düşüşünde arkadaşlar doların düşüşü etkili oldu. Yani şu özellikle şu gramdaki düşüş dolar kaynaklı oldu. Şimdi dolardaki tabii hareket 8'lere doğru gider geri çekilirse yani bu dediğimiz bantta işlerse gram altında da 480 işte 490'lara doğru tepkiler. Buradan tekrar satışlar. Yani 545'lere bir daha gelmesi arkadaşlar biraz zaman alacak. Burada ne getirebilir? Ons altın.
Şimdi gramcıları bekleyen en büyük tehlike şu. Ons altında bu 1850 arkadaşlar çok büyük bir milat taşı. Bakın. Ve buradaki düzeltme süreci hala devam ediyor. Hatırlarsanız bundan 1,5 ay önce, 2 ay önce videolar duruyor. Ben videomu silmem. Hep şunu söyledim. İnsanlara altın pazarlarlarken çıktım herkesin tam aksine. Arkadaşlar dedim yapmayın. Sakin olun, coşmayın. Bu dedim elinizde kalacak. Dalga geçtim. İşe espriye vurdum. Arkadaşlar dikkat edin. Bari kademeli alın. Bakın yüklenmeyin dedik. Bana gülenler oldu. Yazanlar oldu. Yok işte şu adam varmış da çok iyi ekonomistmiş de öyle demiş de ben ne biliyormuşum da. Sosyal medya abi. Neler yazıyorlar bir görseniz var ya kafayı yersiniz. Yorumlara bakmak şimdi arkadaşlar şöyle. Bizler yorumlardan besleniyoruz. Yani çünkü bu para için yapılan bir şey değil. İşte ben geçen de gösterdim. YouTube'dan bana 300 dolar para geliyor. Bak şu mikrofonu 200 dolar gibi bir rakama aldım yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? YouTube'dan bize ayda 300 dolar geliyor. Bunu para için yapmıyoruz biz. Keyif alıyoruz. İnsanlarla o iletişim var ya, insanların size sevgisi, saygısı var ya, bunu parayla ölçemezsiniz. O sizi zaten motive ediyor. O kadar güzel yorumlar, o kadar güzel mailler. Dışarıda gören insanlar durdurup o kadar güzel sohbet ediyorlar ki yani beni sanki 40 yıllık bir akrabası gibi benimle sohbet ediyor, konuşuyor. Bu bizi motive ediyor. Ama gidiyor dangalan biri abuk subuk bir şey yazıyor abi. Ne oluyor? Moraliniz bozuluyor, geriliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yorumlara hiç bakmamak doğru değil. Yani ben hepsini okuyorum, bakın buna emin olun. Hepsini tek tek okuyorum. Gelen mailleri okuyorum. İnsanları dönüp arıyorum. Gecenin saat 12'sinde şaşırıyorlar. Ya elimden geldiğince her şeye yetişmeye çalışıyorum. Çünkü seviyorum. Yani o insanlarla iletişim, insanların size konuşurkenki saygısı, sevgisi, yani büyük keyif. Allah herkesten razı olsun. Yani bizi anlıyorlar. Çünkü ben neysem oyum. Daha demin dediğim gibi içiyorsam içiyorum. Saklamam, masanın altına koymam. Kafam iyi mi? Kafam iyi olsun abi, ne var? Ayıp bir şey mi? İnsan değil miyim ben? Robot muyum? Ha sen sevmeyebilirsin. İzleme beni kardeşim. İzlemek zorunda değilsin ki zaten. Yani sen para vermiyorsun ki bana. Bu benim kanalım abi. Ben bir trader'ın hayatını da aslında görüyorsun. İşi anlamıyorsun. Yani insanların çoğu bu videoları seviyorlar. Bu adam ne yaşıyor? Bu işi yapan insanlar neler yaşıyor özel hayatında? Nasıl gelgitler yaşıyoruz? Kafamız nasıl gidiyor? Nasıl geliyor? Niye mesela bir insan içki içer? Bu işi bakın dünyada bu işi yapan traderların %90'ı alkol, bağımlılık, spor, bunların birini seçer.
Yani bunlar işin gerçeğidir. Çünkü bu iş o kadar stresli ve sizi devamlı yiyen bitiren bir iştir ki. Kendinizi bir yerde alkole verirsiniz, spora verirsiniz, başka kötü alışkanlıklar olabilir. Bunlar ya bu gerçekler. Burada benim amacım size zaten gerçeği yaşatmak. Hikaye anlatmak değil. Mesela bu işe başlamak isteyen kardeşlerim oluyor. Diyoruz ki bak bu iş öyle gözüktüğü gibi kolay bir iş değil. Bu iş çok zor bir iş. Böyle ben işte oturdum buradan oturduğum yerden para basıyorum. Babayı para basıyorum. Neyi para basıyorum? Bak sen benim ellerimin halini görüyor musun? Bak yakından görenler bilir benim ellerimin halini. Sinirden, stresten. Veya işte bana de ki abi biraz fevrisin. E fevriyim tabii abi. Sen de benim yaptığım işi yap. Görürsün bakalım kafa kalıyor mu sende. Ama işte bunları anlatmamız lazım gençlere. İnsanlar özeniyorlar bu işlere. Kolay zannediyorlar. Ben de inatla bu işlerin ne kadar disiplin, ne kadar bir sinir, sinirlerinize hakim olma işi olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Eğitimlerde insanlara bunu anlatmaya, bu işin psikolojisini anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Yoksa teknik analiz, çiz onu, onu çiz. Ne var lan bunda? Ne var bunda? İşin doğası ne? Prensipleri ne? Raconu ne? Ne yaşayacaksın? Nerede tuzaklar göreceksin? Nereden geldik lan buraya? <laughs> İşte editlemeden de böyle video çekiyorum ya. Ne varsa. Ya arkadaşlar o kadar doluyuz ki insanlara bir şeyler vermek istiyoruz. Amacımız o. Şimdi kimi bu konuşmaları var ya bak harfi harfini alıyor, kafaya yazıyor, herif bir şeyler öğreniyor. Kimi de diyor ki amma geyik yaptım be diyor. İşte dangalak kafa çalışmıyor. Halbuki benim gibi adamı böyle konuşturman için ne paralar vermen lazım biliyor musun? Ben sana bunu bedava yapıyorum, farkında değilsin. Şimdi altındaki sıkıntı arkadaşlar büyük. Yani şu düzeltme süreci bakın hala devam ediyor. Şu çıkış, sert çıkış trendini kırdık ve yaklaşık 7-8 haftadan beri bir düzeltme içerisindeyiz. Bakın. Ama eğer bu 1850 kırılır ise burada bir anda bir boşalım olur. Yani 1750'lere doğru. Buraya çok dikkat etmek lazım. Burası kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Burası kırılır ise arkadaşlar gram altın bir dayak daha yiyebilir. O yüzden gram altın yatırımcısı ons altını iyi takip edecek arkadaşlar, tamam mı? Sakin olacak. Dolardaki hareketlerden etkilendiniz son zaman. Dolar yukarı doğru tepki verdikçe gram altın da verecek cuma günü olduğu gibi. Ama özellikle ons altındaki 1850 seviyesi devamlı gözünüzde olsun. Kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Sıkıntı çıkarmaz. <laughs> Sıkıntı çıkarmaz. Ama kırılır ise oradaki arkadaşlar harekete iyi bakın. Yani orada bir dünyada ons altında ilginç işler olabilir. Ama şimdilik tutuyor. Yani şimdilik tutuyor.
Yani ve bu işler yani işte güvenli liman diye bir şey yoktur. Güvenli trend vardır. Güvenli liman yoktur. Altın hep kazan. Altın. Şimdi ben size şöyle bir şey göstereyim. Tekrar edeyim. Arkadaşlar 2011 yılında 1900'lerden altın alan bir arkadaş ons altın 1900'den 1000 dolara düştü arkadaşlar. 1000 dolara düştü. Yarı yarıya altın. Yarı yarıya düştü. Aradan 10 sene geçti. Yeni o fiyata geldi. Yani size işte güvenli limandır altın, altın kralların parasıdır falan, bu işleri geçin. Bunlar çoluk çocuk YouTuber bunlar. Sizler analizlere göre, gerçeklere göre işlem yapın. Hikayeye göre değil. Emek verin. Biraz öğrenin. Bakın eğitimlere iş adamları katılıyor ya. İş adamı adam eğitime katılıyor hocam diye. Niye? Adam öğrenmeye çalışıyor. Diyor ki ulan diyor bu ne diyor. Ben diyor paramı değerlendiriyorum diyor. Ben de diyor öğreneyim bu işi diyor. Ama bizim insanımız eğitimi de sevmiyor. Diyor ki ne yapacağım? Ne öğretecek ki bana diyor. Bu zaten diyor bilse kendi yapar diyor. Halbuki bilmiyor benim ne yaptığımı zaten. Bilen biliyor da. Yani insanımız bu bizim. Biz eğitim neymiş? Eğitim neymiş ya? Allah Allah. Hemen işte bak bas. Abi bir Telegram grubu varmış. Adam yazıyormuş. Her şey %10 gidiyormuş. Giriyor oraya bir iki gün para kazanıyor. Sonra buna bir geçiriyorlar. Sonra adam Telegram <laughs> grubunu kapatıyor, kaçıyor. Ya arkadaşlar. Bedava peynir fare kapanında olur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bedava peynir fare kapanında olur. Her işin bir raconu, emeği vardır. O emeği vereceksin. Bu işi öğreneceksin. Ondan sonra daha mantıklı. Beni dinlerken mesela ha Burak Bey bunu diyor. Evet bence de mantıklı. Veya yok ben Burak'la aynı fikirde değilim. Bence şöyle olacak da diye. Burak kim ki abi? Burak her şeyi bilebilir mi? Burak her şeyi bilse böyle kafayı yer mi? Dünyada her şeyi bilen bir trader var mı acaba? Eğer haram yemiyorsanız haram, içeriden bilgi almıyorsanız bu işte kaybetmek de var, kazanmak da var, kaybetmek de var, kazanmak da var. Sonra bak kafada bu hale geliyor işte, anladın mı? O yüzden kafa gidiyor. Kazan kaybet, kazan kaybet, kumar psikolojisi. Bunların hepsi bu işin doğasında var. O yüzden arkadaşlar sizlerden ricam sakin. Biraz bir sıkıntılı bir dönem yaşayacaksınız. Yani buna emin olun. Ha, yarın öbürsü gün gider Türkiye'de abuk subuk bir şey olur. Bu dediklerimin hepsi hikaye olur. O zaman bir anda tekrar 8.60'a doğru gideriz. Gram altın tekrar yükselir falan filan. Allah tabii devletimize milletimize bir şey vermesin ama şu andaki görüntü biraz tepedekilerin çark ettiği, Türkiye'nin tekrardan bir normalleşme, finansal anlamda normalleşmeye girme sürecine giriyoruz. Bir de doğru adımlar, birkaç adım daha atarlarsa bu süreci uzatırlar. Ama piyasaların onlara tanıdığı bu krediyi boşa harcar, gene abuk subuk işler olursa tekrardan dolar arkadaşlar yukarı doğru gider. Ama bence zirveleri birazcık zaman olacak arkadaşlar. Kendinizi ona göre ayarlayın. Psikolojinizi bozmayın. Sakin olun. Her gün bakmayın. Ama altıncılar bu ons altındaki 1850 seviyesini takip etmeye devam etsinler arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. İyi bir hafta olur inşallah. Güzel dinlenmişsinizdir. Tekrar teşekkür ediyorum herkesin duası için. Bunlar çok önemli şeyler. Dediğim gibi burası benim için bir aile. Ben burada işte iyi günümü de kötü günümü de paylaşıyorum. Belki yanlışlar yapıyoruz, sürçülisan ediyoruz. Ama ben buyum. Yani bundan da hiç şikayetçi değilim. Bugüne kadar böyle geldim. 80 bin kişiyi geçtik. Bir kemik kadromuz var ki benimle başından beri beraber olan. Beni onlar zaten çok iyi tanıyorlar. Ben buyum arkadaşlar. Ben numara yapmam. Yalandan iş yapmam. Neysem oyum. Mutluysam mutluyum, mutsuzsam mutsuzum. Sinirlenirsem küfrederim. Karşımda birisi olsa kafasını gözünü yararım veya o benim kafamı gözümü yarar. Hayat böyle. Biz insanız çünkü. Yani ben robot değilim. İnsanım. Benim de hatalarım var. Benim de eksilerim var. Ha, Allah'a şükür artılarım çok daha fazla. Niye biliyor musunuz? En önemli şey var, o da vicdan. Bir adamda vicdan olacak. Bir adamda vicdan varsa o adamdan korkma. Bu da güzel bir laf oldu ya. Ya bakalım sonuna kadar dinleyen var mı? Yorumlarda bir görelim bakalım be. Bir adamda hakikaten arkadaşlar vicdan varsa korkmayın o adamdan. Ben hep de şunu söylerim. Vicdan herkesin içindeki Allah'tır. Çünkü siz vicdanlı bir adam her gün yatağa yattığında kendiyle hesaplaşır. Ben nerede yanlış yaptım, nerede doğru yaptım? Birine zarar verdim mi? Verdiysem özür dilerim veya gönlünü alırım. Vicdan böyle bir şeydir. Ama o kadar vicdansız adam var ki yalandan size çok efendi gözükür ama sinsi sinsi her bir boku yer. 5 vakit namazını kılar, sağa solu dolandırır. 5 vakit namazını kılar, camide Allah Allah der, gider kul hakkı yer. Ne oldu? Burak içki çok ayıp ya, içki içiyorsun ya. Yakışıyor mu sana? Tabii ya. İşte bizim insanımız ne yazık ki böyle arkadaşlar. Zaten o yüzden bu durumdayız. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Herkese hayırlı haftalar olsun arkadaşlar.